Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Ve iyi ki beraberiz diyorum ve sevgilerimi gönderiyorum Cafer Bey size. Kanal üyemiz Cafer Bey için bakıyoruz. Sevgilerle diyoruz. Kalabalık bir ortamda bir buluşma görüyorum ben sizde. İki kişi bir yere gidiyorsunuz. Bir kupa var ve bir arkadaşının yardımıyla çok büyük bir başarı yakalayacaksın ve büyük bir kısmet geliyor eline. Çok büyük bir kısmet. Şansın birdenbire sana doğru geldiğini, toplum tarafından tanınma ve güzel bir başarı seni bekliyor ve arkanda da size destek olan bir arkadaşınız var gerçekten de. Çok yüksek mevkilere çıkacaksınız. Böyle gözüküyor. Ululuk, azamet gözüküyor burada ve bir bayan arkadaşınızla buluşma gözüküyor. Burada bir kartal var, kuş kanatlarını açmış. Her ne dileğiniz varsa o dileğiniz gerçekleşecek diye görüyorum buradan. Ok işareti yukarı doğru gözüküyor. İçinden her ne istek geçirdiysen o isteklerin olacak. Bayağı bir sıkıntılı bir şeyden dolayı bir iç sıkıntın var senin. Yüreğin kabarmış ama bu sıkıntının çok çabuk çıktığını göreceksin ve beklediğin bir şey var ki o da çok çabuk sana gelecek gözüküyor ve sevdiğin bir insan bu. Burada bir kelebek var. Çok müjdeli haberler alacaksın. Çok çabuk gelecek bu haber ve geldiği gibi seni sevindirecek ve çok çabuk da bitecek bu sevinç. Bir anlık bir olay yaşayıp sevineceksin. Kısa bir anlık. Burada da göründüğü gibi deniz atım var iki tane ve bu iki deniz atı demek iki ayrı muradının aynı anda olması demek. Birbirine bağlı şekilde ilk muradın olacak demek. Burada bakın üstünde tacım var. İki tane kuş konmuş kafana. Güneş gibi aydınlık, güzel bir kuş konmuş kafana. Güzel bir kısmet gelecek omuzlarına. Belki işle ilgili istediğin işi bulacaksın diye görüyorum. Ve burada bak, burada bir minare gibi bir şey de çıkmış. Burada bir balığım var. O kadar güzel kısmetlerim var ki sen bile şaşıracaksın bu kısmete. Ve bir arkadaşın sayesinde de çok güzel şeylere vakıf olacaksın. Çok güzel şeylerle, olaylarla, sürprizlerle karşılaşacaksın. Burada güçlü bir insan var. Bu insandan sana gelecek bir haber, bir teklif var. Ve sen bu teklifle güzel bir iş, toplum tarafından tanınma ve yardımlaşma, herkesin içinde beğenilerek parmakla gösterilecek güzel bir iş başaracaksın diye görüyorum buradan. Burada da bak irili ufaklı balıklarım var aynı şekilde ve beyaz güvercinim var. Dargın olduğum biriyle bir barış gözüküyor ya da uzakta olduğum biriyle bir kavuşma gözüküyor ve iki ayrı güzel haber ve bir sevgili, evlilik, duaların kabulü gözüküyor burada. Karışık düşüncelerin ve sıkıntının bir anda biteceğini gösteriyor sende. Ama içinde geçmişten kalan o sıkıntıyı atamıyorsun. Merhaba canlarım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Kısa bir ara verdik. Kapı çalmıştı. Şimdi kaldığımız yerden Cafer Beyciğim falımıza kartlarla devam ediyoruz. Kahve falını ayırdık çünkü. Önce iskambillerle başlayacağım. Gördüğünüz gibi şöyle karıştıralım hemen ve ikiye bölüyoruz, alıyoruz. Evet. Şöyle güzelce ne çekiyorum kartlarını. Değişik bir açılım yapıyorum şimdi. Değişik bir açılım, değişik bir fal. Bakalım ne olacak. Evet. Olgun 40-45 yaş arası bir insan var hayatında. Bu kişi var, seni çok seven birisi var. Bu kişiden çok güzel bir haber geliyor sana ve çok destekçi birisi var arkanda. Bir güzel haber bekliyorsun, henüz gelmemiş. Üzülüyorsun olmadığı için. Fakat sevgide üzüntü var, hayallerin kırıklığı var birazcık, haberde gecikme ve durgunluk var. Fakat çok güzel o haber, çok güzel haber sana geliyor ve bu kişi sana destek olacak. Çok iyi günler, sevgi dolu günler göreceksin. Çok sevildiğini göreceksin. Böyle gözüküyor. Gerçekten de sevgi dolu günler göreceksin. Sevgi, sevgi, sevgi ve hayatın çok iyi bir şekilde ve sevgi dolu geçecek. Sevdiklerinle beraber geçecek diye görüyorum. Bir konuda hayal kırıklığın var. Gördüğün gibi üzülüyorsun. Maddi konuda bir iyileşme gözüküyor sende ve esmer genç bir bayandan 30-35 yaş olmayabilir, 25-30 yaş arası bir bayandan güzel bir destek alacaksın. Böyle bir bayanla tanışabilirsin. Daha önce ilişkiyi yürütemeyip sevdiğin bir insan olabilir. Tekrar bir beraberlik şansınız doğacak. Güzel bir maddi fırsat var. Yalnız araya biraz zaman girmiş. Bu zaman seni sıkıntıya sokmuş, yormuş ve bir olay nedeniyle biraz gecikmeler yaşamışsın ve o olayın üzüntüsü hala içinde senin, böyle gözüküyor. Ama maddi konuda iyileşme var. Haberde biraz gecikme var. Dediğim gibi.
Ve bir haber yüzünden birazcık üzülebilirsin. Alacağın bir iyi haberin var, bir kötü haberin var. Bir haberle birlikte biraz üzülmüşsün. Belki de bu haberi daha önceden aldın. Aldığın bir haber çünkü. Seni üzmüş, hala içinden çıkmıyor ve yine aynı şeyler olacak sanıyorsun. Üzülüyorsun. Hayal kırıklığın var biraz. Ama bu hayal kırıklığını da atacaksın diye görüyorum. Çok üzüntülüsün. İçinde anlamlandıramadığın bir üzüntü var. 4 gün içerisinde çok güzel bir maddi fırsatın var senin. Maddiyatla ilgili çok güzel bir iş teklifi alabilirsin ve o işe gireceksin. Maddiyatta düzelme var çünkü. Böyle görüyorum gerçekten de. Yalnız bir beraberlikte daha önceden yaşadığın bir ayrılık var. Sen birini sevip de ayrıldın mı bilmiyorum ama bir olay nedeniyle ayrılmışsın. Fakat o kaldığın ilişki yeni bir başlangıçlar yapmanı engel oluyor. Ve esmer bir insan geliyor, genç bir insan. Birlikte güzel vakitler geçireceksiniz. Maddi durumu iyi bir insandan güzel bir teklifim var. Çok şanslı bir teklif olacak ve sanırım bu sefer istediğin teklifi, istediğin işi bulabileceksin diye görüyorum. Çok şans var maddi açıdan, çok kısmet var. Çok güzel şeyler gözüküyor ve sevgi adına da dediğim gibi 4 gün içerisinde hem aşk adına güzel şeyler yaşayacaksın. Yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç ama geçmişte yaşadığın o sıkıntıyı içinden atmalısın. Geçmişte ilişki adına bir hayal kırıklığı var. Maddiyat adına bir hayal kırıklığı var. Onları atman gerekiyor canım benim. İskambillerim tez vakitte de atacağını söylüyor. 4 gün içerisinde hem sevgi adına güzel şeyler yaşayacaksın. Bir sevgili var, tanışma gözüküyor. Hem de maddi açıdan güzel bir fırsat var. Çok büyük bir maddi şans kapını çalacak. Çok güzel bir maddi işe gireceksin. Harika bir iş bulacaksın. Başarı seni bekliyor. Kupan var çünkü. Evet, şimdi de tarotları açalım bakalım. Tarotlar ne diyecek? Evet. O iki kart birden geldi bakalım. Bunda da böyle bir açılım yapacağım.
Ama bu hiç olmazsa.
Evet, kartlarını açtım canım benim. Şurada bir hayal kuruyorsun. Hayallerini kurduğun bir iş var. Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun. İçsel güç içinde ve sonsuz bir güç var içinde. Bunu başarabilirsin. Güzel bir ilerlemen olacak. Bir barış gözüküyor sana dargın olduğun biriyle ve biriyle güzel romantik dakikalar gözüküyor. Sevgi dolu zamanlar ama bir iş nedeniyle taşınma ve nakil yapabilirsin. Sen bir yere taşınma da gözüküyor sana. İş nedeniyle yer değiştirebilirsin, mekan değiştirebilirsin. Güzel bir taşınma var. Burada da Maddi fırsat adına maddi manevi birilerine yardımcı olacaksın ve göz önünde tanınma, toplum tarafından da göz önünde yıldızının parladığı toplum tarafından tanınma gibi olaylarla karşılaşabilirsin. Güzel sürprizler bekliyor seni. Bir hayal kırıklığı, aldatma nedeniyle bir acı var. Bir ayrılık var. Yaşadığın bu ayrılık var. Aldatma nedeniyle bir kişiyi hayatından çıkarabilirsin diye görüyorum ve bu bir arkadaşın sayesinde olacak dediğim gibi. Bir kişi hayatından çıkacak ve çok mutlu zamanlara giriyorsun, başarı dolu zamanlara giriyorsun. Yalnız gerçekten de bir kişi yüzünden bir kaybın olmuş senin. Maddi bir kaybın, duygusal bir kaybın olmuş. Şöyle söylemek istiyorum, bilmiyorum böyle eskilerde böyle bir şey yaşadın mı? Sevdiğin biri varmış, senden önce birisi onu senden almış sanki. Konuşuyormuşsunuz, anlaşıyormuşsunuz sanki tam. O anda da biri onu alıp götürmüş senden. Ve bu kişi seni bayağı bir hayal kırıklığına uğratmış, bayağı bir üzülüyorsun ve bu fırsatı ona sen yaratmışsın. Sanki onları sen tanıştırmışsın ve bu yaptığın hatadan dolayı da üzülüyorsun. Ona bu fırsatı tanıdığın için, onun sana bunu yapmasına izin verdiğin için kendini yargılıyorsun, kendin üzülüyorsun. Sanki eskiden kalma bir üzüntün var ve çok güzel bir ilerlemen var. Yol gösterici, akıl verici güzel bir insan geliyor hayatına. İçe kapanıklığın var çok. Acılarını paylaşmıyorsun, derdini anlatmıyorsun, yaşadığın sıkıntıları ve içinde kalan dertlerini kimseyle paylaşmıyorsun, içinde yaşıyorsun. Bu seni yoruyor. Değnek kraliçesi var. Bolluk bereket içinde maddi durumu iyi bir insanla tanışacaksın. Bolluk bereket geliyor sana. Maddi fırsatlar geliyor ve dediğim gibi işte geldi. Aile kurma, yuva kurma, çocuklar geliyor burada. Bir aile kuracaksın, bir yuvan olacak, iki tane çocuk gözüküyor. Çok güzel çocukların olacak. Biriyle tanışacaksın dediğim gibi. Bolluk, bereket, toprak grubu olabilir diyeceğim ama değnek kraliçesi ateş grubundan birisi. Ateş grubundan biriyle tanışabilirsin. Aslan, koç, yay. Böyle biriyle tanışabilirsin bu burcun insanıyla ve çok düşünceli olurlar açıkçası ve gönlünün sultanını bulacaksın. Evlilik, mutlu aile hayatı, mutlu yaşam geliyor. Yalnız sıkıntılarını biriyle paylaşman lazım. İçinde çok büyük bir hayal kırıklığı var. Bir aldatılma, bir ihanet, sanki bir şey elinden çalınmış. Ya bir işle ilgili olur ya da sevgiliyle ilgili olur. Ama bir şey var yani ve bu kişiyi affedemiyorsun ve affetmeyeceksin de, o kişi hayatından çıkıyor.
Gerçekten de ve ayakların yere sağlam basacak. Sağlam bir evlilik, güzel bir evlilik, sonsuz mutluluğu bulacaksın. Öyle gözüküyor ve güzel bir ilerlemen var. Çok yoğun bir iş temposuna gireceksin, haberin olsun. İşle ilgili güzel bir ilerleme, belki de iki ayrı iş teklifi birden alabilirsin. Ve hangisi sana uygunsa sen seçeceksin. Gördüğün gibi yıldızın var. Kariyerde ilerleme, toplum tarafından tanınma, yıldızlı bir aşk, yıldızlı bir evlilik, yıldızlı bir iş ve çok başarı dolu günler gözüküyor sana. Böyle diyor kartlar. Çok güzel çıktı. Falın da güzeldi ama içindeki üzüntüyü, sıkıntıyı bir türlü atmamışsın. Hala var. Tembellik kartı geldi. Bayağı zamandır tembelce hareket etmişsin. Olasılıkları değerlendireceksin. İş olasılıklarını ve bazı konularda cimrilikler yaşamış olabilirsin. Ya da cimri bir insan tarafından hayal kırıklığına uğratılmış olabilirsin. Ve bir kişi yüzünden bir şeyleri kaybetmiş olabilirsin. Anlayış kartı geldi. Çok anlayışlı ve güzel bir arkadaşın geliyor hayatına ve tükenme durumuna gelmişsin. Bu içinde tuta tuta sıkıntıları, dertleri, acıları tükenme durumuna gelmişsin. Biriyle paylaşman gerekiyor. Patlamak üzeresin çünkü. Atamayacaksın yoksa içinden bunu. Arkadaşın geldiği zaman konuş. Çok güzel bir yolculuk, bir taşınma var dediğim gibi. İçsel bir dönüşüm de yaşayacaksın. Hayal kuruyorsun, hayallerini gerçekleştireceksin. Hayallerin gerçek olacak. Yaratıcılık kartı geldi. Yaratıcı fikirlerle ön planda olacaksın. Ve varoluş kartı geldi. Bir işle birlikte var olduğunu, yeniden doğduğunu hissedeceksin. Bir insanla tanışabilirsin. Akıntıyla bırakacaksın kendini. Akıntıyla gideceksin sanki böyle. Akıntıyla sürüklenmek var. Hayatta böyle sürüklenir gibi hissediyorsun kendini. Soytarı kartı geldi. Gerçekten de eğlenceli günler, mutlu günler, hiçbir derdin tasanın olmadığı günler geliyor. Ya böyle tasasız bir arkadaşın da gelebilir hayatına ve yüklerinden kurtulma zamanın gelmiş. O sıkıntılar sende bir yük haline gelmiş. Kartlar onu söylüyor ve alıcılık kartı geldi. Artık bir şeyleri alman gerekiyor. Kontrol kartı geldi. Kontrollü o yaşamaya çalışıyorsun. Sürekli bazı duygularını kontrol altında tutuyorsun. Ama masumiyet kartı geldi. Gerçekten de bir konuda çok masumsun ve kendini bunu ispatlayamamışsın. Birileri sana haksızlık yapmış ve masum olduğun ortaya çıkacak. Ve koşullama kartın gelmiş. Koşullamalardan vazgeçmelisin. Bugün bunu yaşayacağım, yarın bunu yaşayacağım dememelisin. Bir içe dönüşün olacak. Sıkıntılarını, dertlerini atmak için bir içsel dönüşüm yaşaman gerekiyor. Biraz kitap okuyarak, müzik dinleyerek, kendini dinlendirerek, meditasyon yaparak kendini, ruhunu dinlendir. Yeni bir vizyon, yeni bir iş kapısı geliyor.
Rehberlik kartı var, yardımcı olacak bir insan ve baskılama kartı var. Kendini baskılamaktan da, gereksiz korkulardan da artık sıyrılman gerekiyor ve bazı şeyleri ertelemekten vazgeç. Kapına sevgi dolu bir insan geliyor. Evliliği de yaşamayı da erteleme diyoruz. Ve buz gibi buz izolasyon kartı geldi. Buz gibi bir insan haline geldiğini, dönüştüğünü hissedebilirsin. Hiç böyle sıcakkanlı olmayabilirsin. Sanki böyle hiçlik duygusuna kapılabilirsin. Buzlar kadar sert ve taş gibi bir duruma gelmiş olabilirsin ama değişim göstereceksin ve güzel şeyler yaşayacaksın ve istediklerini almak için de savaşman gerekiyor. Savaştan vazgeçme diyoruz ve dostluk kartı geldi. Güzel bir dostun geliyor ve tamamlanma kartı geldi. Bir evlilik yaparak tamamlanacaksın. Bir işe girerek de maddi durumunu tamamlayacaksın. Tamamlanma kartın geldi. Artık bir şeyleri tamamlamak, bir işe girip bir şeylerin ucundan tutmak istiyorsun ve tamamlanacaksın. Bakalım altın kartlarım ne diyecek? Evet, onlardan da şöyle hemen çekeceğim. Anlamlarına da bakacağım. Özellikle böyle çekiyorum ki gör diye. Evet, şuradan da iki tane aşk kartı çekelim. Bakalım sana ne diyecek kartlar. Görmeni çok istiyorum bunları. Bunlar yeni çünkü. Evet. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir dedi kartlar. Gerçekten sıkıntılar düğüm olmuş içinde. Birilerine açılmak zorundasın. Merhametli, empatik, sabırlı, sevecen bir su kraliçesi dediğim gibi çıktı. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster dedi. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren ve herkesin amacını değerlendir dedi kart. Herkese inanma dedi sana ve zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller geliyor sana ve güzel bir iş, güzel bir başarı ve düşmanlarına karşı alacağın zafer gözüküyor burada. Haklılığın ortaya çıkacak ve bir işte masum olduğun, tertemiz bir insan olduğun anlaşılacak. O geçmişte kaybettiğin ne varsa her şeyini geri alacaksın. Zafer yolda diye gözüküyor ve ummadık bir şans, ummadık bir hediye, bir ödül kapına gelebilir diyorum sana. Bir yerden haksızlığa uğrayıp alamadığın bir şeyi bir ödül gibi sana verebilirler ve sen çok şaşırabilirsin bununla. Çok şaşırtıcı, sürpriz verici bir olay yaşayabilirsin.
Ben sen kartı çekmiştim. Ona aşkını ifade et. Sevdiğin biri varsa hoşlandığın, ona bunu söylemen lazım. Ve ona gidip onu seni seviyorum, senden hoşlanıyorum demen lazım. Bir küçük hediyeyle de gösterebilirsin. Varsa böyle birisi. Yoksa da böyle birisi çıkacak karşına. Cazibeni kullan diyor karşıdaki insana da. Yani cazibeli birisi gelecek hayatına. Ateş grubundan olabilir, yükseleni su olabilir. Bu şekilde birisi gelebilir. Ve ilk içine doğan doğrudur diyor. Ön yargılara güven, duyguları yüceltin ve cazibeli oldukça da daha çok çekeceksiniz diyor. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever diyor. Ve son bir ortak kart daha çekeyim buradan. Bakalım başka ne bekliyormuş seni. İki tane geldi, ayırmadım. Aşkta geçmişini şifalandır kartı geldi. Geçmişte yaşadığın o acı neyse, bir aşk acısı var sende. Bir şeyi kaybetmişsin. Ya başlayamadın, başka biri aldı sevdiğini, ya başladın, tam tanıştın, olmadan başkası alıp götürdü. Böyle bir arkadaşına güvendin, kaybettin. Bunu şifalandırman, onu affedip bir yere gönder. Affet ama hayatına almak zorunda değilsin. Affedebilirsin, yaşamına kaldığın yerden devam edebilirsin ve evlilik kartın geldi. Bu kart bunun yanında geldi. Yani seni bir evlilik bekliyor canım benim. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakalayacaksın. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluğa şimdiden teşekkür ediyorum diye bir <coughs> olumlamam var Cafer Beyciğim. Kartlar çok güzel şeyler söyledi. O içindeki sıkıntı her neyse bir an önce ondan kurtulmaya ve biriyle dertleşmeye bak. Çok yakın bir arkadaşım var. Dertsiz tasasız neşeli biri geliyor hayatına ve seni de neşelendirecek, alıp götürecek ve dertlerini anlatarak çözüm bulacaksınız beraber ve çok büyük ve güzel bir başarı, bir kutlama seni bekliyor. Kupa, ödüller var ve zafer geliyor düşmanlarına karşı, işle ilgili de hayatında sıkıntıların sonu geliyor. Umarım her şey gönlünce olsun diyorum. Dileklerin, muratların da kabul olacak. İki tane deniz atı var. İki ayrı muradın aynı anda gerçekleşecek. Çok şaşıracaksın ve maddi açıdan bir rahatlama ve beklemediğin bir para girişi olabilir eline. Çoktandır birine borç vermiş olabilirsin, unutmuş olabilirsin ya da bir yerde bir alacağın kalmıştır. O alacağın da sana gelebilir. Bir ödül gibi olabilir senin için, şaşırabilirsin ve güzel ödüller var yani, dahası da gelecek diye görüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum sana kucak dolusu. Mutluluk, huzur, başarı seninle olsun. Bol bereketli ömürler diliyorum inşallah. Her şey gönlünce, gönlünün çektiği gibi olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum, öpücüklerimi yolluyorum. Hoşça kal, sağlıcakla kal, sevgiyle kal diyorum. Yine